Ah, Allah.
Aha. Oo. Hani balık?
Nasıl aldı lan, gördün mü?
Kaçtı mı?
Yo yo ucunda.
Ha, dur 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 bekle. Burayı biliyorum ya.
Ah, Allah.
Aha. Oo. Hani balık?
Nasıl aldı lan, gördün mü?
Kaçtı mı?
Yo yo ucunda.
Ha, dur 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 bekle.
Hayır, yukarı çıktı aldı. Kepçe nerede?
Bir dakika dur, kepçe nerede?
Allah korktum be.
Burada burada burada. Bir dakika. Sakin.
Nasıl çıkıp aldığını gördün mü? Kamerada mıydı?
Gördüm gördüm.
Kamera açık mı?
Açık açık.
Aldım be.
Aldın be. Oo, güzel balık. Ne yap?
Ben bir şey yapmadım abi.
Nasıl gitti?
Kendi gitti.
Hayret bir şey ya.
Bak işte olay bu hocam.
Olay bu. Getir bakayım şeyi.
Sahteyi.
Ya nasıl gitti ya?
Gördün mü hocam?
Ya bir resim alsaydık ya. Tamam, salacaktık. Ya bir göster arkadaş kendini ya. Neyse bayağı bir göründü de. Şöyle elimize alaydık iyi değil miydi ya? Mücahit hocam.
Arkadaşlar nasipten öte yol yok. Anlaşıldı mı? Nasipten öte yol yok.
Aynen aksiyonu yeter diyorsun ha.
Aksiyonu yeter. Ve nasıl çıkıp aldığını gördünüz mü?
Aynen suyun üstüne çıkıp aldı.
Aynen öyle.
Neyse güzel güzel. İyi bir başlangıç. Tebrik ederim hocam. Aldın saydım ha. Aldın saydım. Bayağı bir heyecanlandım çünkü. Son anda kamerayı açmıştım. Sana yetişmeye çalışıyordum. Haydi rastgele. Ben şuraya atacağım.
Oraya uzak at.
Uzak attım. Otlardan çekemiyorum ki.
İşte otları çiğniyoruz hocam biz.
Çiğniyorsun da dibine giriyorsun o zaman suyun. Ama tövbe tövbe neyse.
Yok önemli değil. Zaten yakından almıyorum. Uzaktan alıyoruz. Ona bakacağız sonra az önceki dibimde aldı.
He. Düşerken vuruyor ya. Genelde düşerken alıyorsun. Farkındasın değil mi?
At at. At ileri at.
Bir dakika. Of. Hıh. Oh, aldım.
Buradan bir trofe çıkacak. Yavaş.
Oo.
Yavaş.
Oh, yavaş yavaş yavaş.
Yavaş. Slowly. Harikasın.
Saldı lan, saldı.
Aldım be. Saldı mı?
Saldı saldı.
Abo. Dedim ya trofe çıkacak. Sayayım be.
Arkadaş bu ne ya?
Çak çak. Bunun heyecanı yeter bro.
Vallahi billahi.
Aldım be.
Aldım be. <laughs> Kaçtı be.
Kaçtı be.
Ama neydi be?
Kardeş etti 2.
İki etti ya.
Ama bu arada trofe büyük.
Hop al. Ah kaçtı. Gördün mü atlayışı? At at. Buraya da at. Oo aldım. Kayıtta. Kaçma, gel buraya. Oba. İşte budur ya. 2-3 kere vurdu vurdu vurdu. Sonunda geldi. Günaydın arkadaşlar. Sabah saatin 5. Ben yine balığa gidiyorum. Gece uyuyamadım. Açıkçası saat 3'ten sonra uyumanın da bir mantığı olmadığını düşünerekten yollara koyuldum. Hava aydınlanır aydınlanmaz dışarı çıktım. Takipte kalın. Rastgele. Bendeki delilik arkadaşlar. Yeminle söylüyorum, akşam uyumadan, akşam balıktan geldim uyumadım, sabah tekrar balığa gidiyorum. İnşallah tutarım. Geldiğim emeğime değer. Bana rastgele o zaman. Haydi bismillah. Ekipmanımın böyle Daiwa Crossfire kamış. Ceymar makine. Bismillah. Şu makineyi aşağı eğince şu ses çıkıyor, beni delirtiyor ya. Daha yukarıdan da geliyor, aşağıdan da.
Hoppa, aldım be. İşte bu. Yavrum. Kancaları değiştirmek işe yaradı. Sakin. Sakin. Sakin be oğlum. Hatta bakalım. Dur. Çıkaracağım, çıkaracağım. Ota girme. Ota girme. Ota girme. Girme ota. Şu kalamayı sıktırayım, ota girdi balık. Nerede benim kepçem ya? Güzel bir balık arkadaşlar. Harika bir balık. Tabi trofe değil ama belki trofeyi de alırız. Kepçem neredesin kepçe? Heh. Aşağı ineyim. Şöyle. Birazcık suya girelim. Oh, derinmiş burası. Gel bakalım. Gel buraya gel. Hoba! Of be! Oh. Kancaları değiştirdim arkadaşlar. Dün trofe balığı kaçırdıktan sonra kancaları değiştirdim ve ilk balığımı hasarsızca aldım. Arkadaşlar boya bakın arkadaşlar. Canavar, canavar. Maşallah. Çok güzel bir boy. Takibe devam, rastgele. Arkadaşlar bu arada böyle bir çanta aldım. İçine de bir tane donmuş su atıyorum. Balığı sıcakta da çok güzel muhafaza ediyor. Şu şekilde poşete koyuyorum. İçinde taptaze kalıyor. Kızım için bu balıkları alıyorum. Bu boyda trofileri salacağım. Takibe devam. Evet, şöyle çantayı göstereyim. Şöyle fermuarlı. Fermuarı iyice kapatınca gayet kullanışlı bence. Şöyle de göstereyim. İçinde ucunda 10 numara kanca vardı. Arkadaşlar ben 8 ve 6 numarayla değiştirdim kancaları. Mepps kancaları bunlar. Değiştirdim. Acil balığa gitmek için Mepps'ten çıkardım. Taktım. Şu anlık randıman iyi. Takibe devam.
Allah'ım. Sardılar yeminle söyle. Ah. Of. Sivrisinek yuvası ya. Oğlum git. Ya lütfen. 2 dakika beni rahat bırakın. Ah. Yeminle söylüyorum böyle bir şey yok. Saldırıya geçtiler ya. Sürüsü. Ya git gözünü seveyim git ya. Oo. Büyük bir balık kovaladı arkadaşlar. Mepsimi takip. Oho. Çok büyük balıklar takip etti arkadaşlar ya. İki tane çok büyük balık takip etti. Çok iriydiler ya. Bilmiyorum kameraya çıktı mı. Hadi bir daha. Kandıramadım ya.